Dede aşk nasıl oluyor?
Vallahi onu kimseler bilmiyor Denizciğim ama bazı işaretleri var tabii. Mesela kalbin çok hızlı çarpar. Hep ama hep onu görmek, onunla beraber olmak istersin. Bu dünyada senin için bir tek o vardır. Gerisi umurunda değil.
Sen anneanneme aşık mıydın?
Ben anneannene hala aşığım.
Kader mi, kısmet mi, rastlantı mıdır bilinmez ama gönül gidip bir kişiyi seçer. İşte ben anneni ilk gördüğümde dedim ki ben bu kadınla evleneceğim. Bazen ilk görüşte bilirsin. O insan senin kaderindir. Bazen bir ömür ararsın, bulunmaz.
Vay be.
Aşk tesadüfleri sever. dört Şubat'ta sinemalarda.